Marmaris'te yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü törenle kutlandı. Mustafa Kemal Atatürk'e, Millet Mektepleri Başöğretmenliği unvanının verilişinin yıldönümü olan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü Marmaris'te çeşitli etkinliklerle kutlandı. Programlar dahilinde Atatürk Meydanı'nda Milli Eğitim Müdürü Serap Aksel Atatürk anıtına çelenk sundu. Çelenk sunma töreninin ardından Armutalan Kültür Merkezi'nde ilçe protokolü katılımı ile günün anlam ve önemini anlatan bir dizi etkinlik gerçekleştirildi. Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Armutalan Kültür Merkezi'nde hazırlanan programa Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Berker Dongul, Sahil Güvenlik Komutan Vekili, Marmaris Baro Temsilcisi Avukat Buğra Yavuz, İlçe Milli Eğitim Müdürü Serap Aksel, Muharip Gaziler Derneği, Siyasi Parti temsilcileri, öğretmenler ve öğrenciler katılım sağladı. Armutalan Kültür Merkezi'nde düzenlenen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in kutlama mesajları, genç öğretmenler adına konuşma, emekli öğretmenler adına konuşma, İlçe Milli Eğitim Müdürü Serap Aksel'in günün anlam ve önemini belirten konuşması, İlçe Kaymakamı Nurullah Kaya bu yıl emekli olan öğretmenlere plaketlerini takdim etti. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü temalı çeşitli dallarda ödül alan öğrencilere yine Kaymakam Nurullah Kaya, Belediye Başkanı Acar Ünlü ve Garnizon Komutanı Vekili ödüllerini takdim ettiler. Akabinde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü oratoryosu ile sona erdi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlamaları bu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda Armutalan Kültür Merkezi'nde Bir Kitap Bir Bilet uygulamasıyla yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü konseri yapılacak. Haber, kamera, Temel Irmak.
Kurucusu, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bu kutlu davada şehit olan öğretmenlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından Ahu Hetman Ortaokulu müzik öğretmeni Seda Ersoy.
Hazır ol. Bayrak filama. Al. Dikkat.
Kalkmaz sönmez Mustafa.
Rahat.